Birinci Korintliler kitabı aslında kiliselere yazılmış mektuplardan birisidir. Bu mektup, sorunlarla mücadele eden bir kiliseye yazılmıştır. Pavlus, bölünmeler, günah ve düzensizliklere karşı sevgiyle rehberlik eder. Burada mektup demişken kısa bir açıklama yapayım. İncil'de Romalılar, birinci ve ikinci Korintliler bölümleri mektuplardır. Bu mektuplar, İsa'nın öğretilerini açıklar, kilise sorunlarına çözüm getirir ve kilise halkına inancın nasıl yaşanacağını öğretir. birinci Korintliler kitabını, yani Korint Kilisesi'ne yazılmış mektubu, dört ana başlık altında kısa bir özet olarak inceleyebiliriz. Şimdi size sırasıyla bu başlıklardan bahsedeyim. İlk olarak kilise içindeki bölünmeler dile getirilir. Kilise ben Pavlusçuyum, ben Apollosçuyum diyerek bölünmüştü. Pavlus onları Mesih'te birlik olmaya çağırır. İkinci olarak kilise içerisindeki ahlaki sorunlara vurgu yapılır. Kilisede günaha göz yumuluyordu. Pavlus kutsallık çağrısı yapar. Bedeniniz kutsal ruhun tapınağıdır. Ve üçüncü olarak kilisedeki ruhsal armağanlar anlatılır. Pavlus, armağanların kilisenin yararı için olduğunu vurgular. En yüce yol ise sevgidir. on üçüncü bölümde sevgi ilahisi yer alır. Dördüncü olarak kiliseye diriliş umudu açıklanır. on beşinci bölüm, Mesih'in dirilişi ve bizim diriliş umudumuzun en güçlü açıklamasıdır. Mesih dirilmemişse imanımız boştur. Ana mesaj. birinci Korintliler kitabı ana mesaj olarak bize şunu öğretir. Birincisi, kilise Mesih'te birlik olmalıdır. İkincisi, kutsallık günlük yaşamın özüdür. Üçüncüsü, diriliş umudumuzun temelidir. birinci Korintliler kitabı, kilise yaşamının düzeni ve sevginin üstünlüğünü öğretir. Değerli kardeşim, burada sizlere birinci Korintliler kitabını dört çok kısa bölümde bir okuma rehberi olarak tanıtmaya çalıştım. Sizler bu olayların nasıl geliştiğini daha iyi anlamak için muhakkak bu kitabı okuyunuz. Ayrıca lütfen daha fazla kişinin bu değerli bilgileri edinebilmesi için yayınımızı paylaşıp beğenmenizi dileriz. Esen kalın.